Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir başlama tekniği göstereceğim. Çok şık duran, lastik gerektirmeyen bir yöntem. Böyle yeleklerin alt kısmında ya da böyle hırkaların alt kısmında yapabileceğiniz çok güzel bir başlangıç tekniği. Öyle söyleyeyim. Şöyle ilmeklerimizi atmaya başlayalım. Şu şekilde ilmeklerimizi atalım. Başlama tekniğini gösterelim size. Ee, çok şık duran, çok farklı bir e, yöntem. Eminim hiçbir yerde de görmediğiniz bir farklı başlangıç yöntemidir. Şöyle çok uzun olmayan ilmekler atayım ki sıkılmadan öğrenin siz de. Şu şekilde normal bir e, bebe yünüyle yapıyorum ben bunu. İsterseniz e, daha farklı iple şişle yapabilirsiniz. Yapacağınız örgüye bağlı. Şöyle bir tane düğüm atalım. Düğümümüzü attık. Şöyle ipimizi kenara alıp başlayalım. Evet. Şöyle ilk ilmeğimizi bir tane şöyle örelim düz. Kenar ilmeklerimiz de var tabi. Bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Bakın bu şekilde bir tane ilmek düz ördük. Bir tane ilmek şu alttan girerek, bakın şuradaki alttan boşluktan şöyle ekstradan bir ilmek çıkardık. Artmış oldu böyle. Bir tane ilmek düz ördük. Tekrar alttan şöyle ilmek çektik. Bir tane ilmeğimizi düz ördük. Çok basit, çok kolay bir yöntem. Alttan bir tane şöyle ilmek artırdık. Sonra diyeceksiniz ki bu ilmek sayıları ikiye katlıyor. Bunun püf noktasını da göstereceğim size. Yine bir tane ilmeğimizi düz ördük. Bir tane alttan ilmek çektik. Bir tane ilmeğimizi şöyle parmağıma sarayım, pardon. Düz ördük. Bir tane alttan ilmek çektik. Modelimizde bakın başlangıçta ilk sırası böyle gidiyor. Şöyle alttan ilmek çekiyoruz. Bir tane ilmek düz ördük. Bir tane alttan çektik. Bir tane ilmek düz ördük. Bir tane alttan çektik. Bakın görüyor musunuz? Şu şekilde yavaştan yavaştan oluşmaya başladı başlangıcımız.
Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basınız. Bana destek olmak için de abone olarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir tane ilmeğimizi ördük. Bir tane alttan ilmek çıkardık. Bir ilmek ördük. Bir ilmek alttan çektik. Bir ilmek ördük. Şöyle bakın, şuradaki boşluk var ya, şu boşluktan şöyle alttan çekiyoruz, en alttan. Bir tane düz ördük. Bir tane boşluktan ilmek çektik. Bir tane ördük. Boşluktan ilmek çektik. Bu şekilde ilerleyen bir yöntem. Bir tane ördük. Bir tane boşluktan çektik. Yani, e, yani alttan çektik. Tekrar ilmek ördük. Son iki ilmek kala, pardon şöyle kaçırdım. Bir tane alttan çekiyoruz yine. Şu kenar ilmeğimizle birlikte, yani ayrı ayrı öreceğiz. Bir düz ördük. Şimdi alttan çekme yok. Kenardaki ilmeğimizi de düz örerek sıramızı tamamladık. Bakın şöyle biraz enlileşti. Sanmayın ki bu genişliyor ya da bu şekilde kalacak. Tekrar toparlayacağız bu bunu. Diğer yüzüne döndük. Şimdi kenar ilmeğimizi aldık bir tane. Bakın bu şekilde. Şimdi e, ördüğümüz ilmeklerimiz ve alttan çektiğimiz ilmeklerimiz belli. Ördüğümüz ilmeklerimiz bakın şöyle şurada diş diş haroşa haroşa duruyor. Bakın şuradaki boşluklarda çektiğimiz ilmekler. Bu ördüğümüz ilmekleri yine düz örerek bir tane düz ördük. Bu e, alttan çektiğimiz boştaki ilmeklerimizi de ipimizi bizden tarafa alarak şöyle örmeden boş atlattık. İpimiz tekrar diğer tarafta. Bakın şu diğer tarafta düz ördüğümüz ilmeklerimizi yine ön yüzde, diğer yüzde düz örüyoruz. Burası arka yüz oluyor. İlk başlangıç yaptığımız yer ön yüz oluyor. Şimdi tekrar e, arkaya aldık. Boşluktan aldığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer tarafa attık. E, o bir tane ördüğümüz ilmeklerimizi yine düz örüyoruz. Burada yaptığımız yöntem e, alttan çektiğimiz, boşluktan çektiğimiz ilmeklerimizi ipimizi bizden tarafa alarak şöyle örmeden şişimize alıyoruz. Diğer tarafta ördüğümüz iplerimizi de ilmeklerimizi de bir tane böyle düz örüyoruz. Yine aynı yöntem. Boşluktaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ördüğümüz ilmeklerimizi de düz örüyoruz. Bakın bu şekilde yöntemimiz. Bir tane düz ör. İpi kendinden tarafa al. Boşluktaki çektiğin ilmeği örmeden şişine tak.
Bir tane düz ördük. Bir tane örmeden aldık. Bir tane düz ördük. İpi bizden tarafa alıyoruz. Boşluktaki ilmeği örmeden alırken. Örmeden aldık. Bir tane düz ör. Bir tane boşluktaki ilmeği örmeden al. Bir tane düz. Bir tane örmeden al. Bir tane düz. Bir tane şöyle teline takılıyor. Örmeden al. Bir düz ilmek. Bir tane örmeden al. Bir düz ilmek. Bir tane örmeden al. Bir düz ilmek. Bir tane örmeden al. Bir düz ilmek. Örmeden al. Bakın başlangıçta ördüğümüz ilmeklerimiz vardı. Bir tane düz ördük. Son kenar ilmeğimizi düz örerek sıramızı tamamladık. Bakın burası ön yüzü. İlk başlangıç yaptığımız yer. İlmeklerimizi ilk attığımız yer burası. Şimdi burada şu kenardaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın burada şu şuradaki ipimizle alttan çektiğimiz ipimiz var. Ördüğümüz iple, yani artı alttan aldığımız iki iplik boşluktan aldığımız ikisini birlikte şöyle önden girerek ikisini birlikte düz örüyoruz. Burada yöntem budur. Şu ikisini birlikte girerek düz örüyoruz. Bakın şu e, boşluktan çektiğimiz ilmek, bu da normal ilmeğimiz. İkisini birlikte düz örüyoruz. Bu şekilde. Bakın. Yani ikisini birlikte toplayarak e, arttırdığımız ilmeklerimizi kesmiş olduk. Bu şekilde. Bakın bu şekilde. İkisini birlikte düz örerek tekrar e, arttırdığımız ilmeklerimizi eksilttik. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Dönüş yapalım tekrar. Evet bakın son şeyindeyim. Yine bu iki tane ilmeğim yan yan ikisini birlikte keserek düz ördüm. Son kenar ilmeklerimizde birer tane şöyle düz örerek tamamladık. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde tekrar arka yüzüne dönerek burada bir sıra haroşa yapacağız. Yani düz örgü yapacağız. Şöyle burası arka yüzü. Bir sıra şöyle düz örgü yaptıktan sonra başlangıcımızı tamamlamış olacağız.
Ondan sonra bu bunun üstüne yapmak istediğiniz örneği koyabilirsiniz. Ee, ya da dilerseniz e, düz örgü yapabilirsiniz. Dediğim gibi altının başlangıcı güzel ve şık durduğu için bu şekilde gördüğünüz gibi ben e, birkaç sıra şöyle e, düz örgü yapayım. Daha kolay ortaya çıkacak. Modelimiz daha kolay anlaşılacak. Evet, bakın gördüğünüz gibi birkaç sıra şöyle düz örgü gittim. Ee, başlangıç yöntemimiz ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Burası ön yüzü. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Gördüğünüz gibi çok şık ve çok güzel duruyor. Lastik yapmak istemeyenler için güzel bir başlama tekniği. Bu şekilde yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.